Merhabalar, ismim Serkan Erkan.
Sizi tanıyabilir miyiz?
<clears throat> Akdeniz Su Ürünleri Araştırma, Üretme ve Eğitim Enstitüsü Müdürüyüm. Enstitümüz Tarım Orman Bakanlığı Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü bünyesinde ulusal ve uluslararası ARGE çalışmaları yapmak üzere kurulmuş bir bölge enstitüsüdür. Çanakkale'den Hatay'a kadar bütün Ege ve Akdeniz kıyılarını kapsayan bir sorumluluk alanımız var. Bunun dışında iç sulardan da sorumluyuz. Ülkenin tamamında 830 su kaynağını 61 ilde yaklaşık 42 yıldır balıklandırma yapıyoruz. Görevlerimizden bir tanesi bu. Sazan balığı üretip her yıl 10 milyon 12 milyon adet arasında sazan balığını iç su kaynaklarımıza bırakıyoruz. Bunun yanında denizel alanda araştırmalar yapıyoruz. Alternatif türlerin üretimi, örnek vereyim, Hazar Denizi ve Azak Denizi'nin bir türü olan Mersin balığını üretiyoruz kitlesel olarak ve özel sektöre arz ediyoruz.
Mersin balığı.
Levrek balığı üretiminde çok iyiyiz. Enstitü olarak biz de üretiyoruz fakat ıslahında Türkiye olarak Avrupa'nın gerisindeyiz. Biz şu an 2 yıldır levrek balığı ıslahında da çalışıyoruz. Hızlı büyüyen levrek balığı. Çünkü tabağımıza gelene kadar neredeyse 17 ay gibi bir süre geçiyor bu balığı. Ne kadar erken alırsak o kadar yemden tasarruf ederiz diye düşünüyoruz. Bunun yanında soyu tükenmekte olan türler var iç sularımızda. Örnek vereyim, Capoete antaliensis diye bir tür var. Veya Aphanius burduricus diye Burdur Gölü'nün.
Evet.
Bunları da koruma amaçlı yaşayan bir gen bankası gibi çalışıyoruz. Bunları enstitümüzde üretimini yapıyoruz ve belli dönemlerde kaynaklarını geri bırakıyoruz. Sivas Kangal'da yetişen Kangal doktor balıkları. Doktor balıkları şu an enstitümüzde üretiyoruz. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nin alternatif tedavi bölümüyle bir protokolümüz var. Orada da hocalarımız tedavide kullanıyorlar. Bir tanesi de bu. Bu deniz ve tatlı su üretimini yaptığımız iki enstitümüzün, iki kampüsünün arasında bir de araştırma gemimiz var. Çok önemli. 32 metrelik, 320 gross tonluk bir araştırma gemimiz var. Gemimizle de denizel alanda, hatta açık denizde, uluslararası sularla da çıkma kabiliyetine haiz denizel araştırmalar yapıyoruz. Denizde işte o orkinos balıklarının göç davranışları üzerine çalışıyoruz. Balıkları markalayıp Atlantik'e çıkıp çıkmadıklarına bakıyoruz. Kirlilik izleme yapıyoruz. Gemimiz çok donanımlı. Suyun 1000 metre derinliğine kadar farklı yüksekliklerden su numunesi alıp analiz edebiliyor. Islak ve kuru laboratuvarları var. Çıkan balıkları gemi üzerinde ekibimiz biyolojik incelemesini yapabiliyor. Böyle kabiliyetli bir gemi olduğu için uluslararası FAO'nun çıktığı başka ülkelerdeki araştırma ihalelerinde de biz kazanıyoruz. Bu yıl ikincisini yaptık. Lübnan'da balıkçılık eğitimi üzerine gemimiz Lübnan'a gitti. Ve orada da bir çalışma yaptılar. Biz inanıyoruz ki yani Yeşil tarlayı ektik ve ürettik ama mavi tarla hala bakir bir şekilde bizi bekliyor. Biz denizel alanda da çalışmak istiyoruz. Bundan sonraki vizyonumuzda da alg biyoteknolojisi üzerine, alglerden biyodizel eldesine kadar, farklı ürünler eldesine kadar, insan gıdası eldesine kadar farklı ürünler üzerine çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah bu yolda da devam edeceğiz. Bu mavi vatan doktrininde de yani savaş gemilerinden önce bilim gemilerinin denizde olması inancıyla hareket ediyoruz. Gemimiz de bu vesileyle bakanlığımız adına ve ülkemiz adına şanlı bayrağımızı Akdeniz'de dalgalandırıyor.
Efendim biz bunları sizden dinlemekten dolayı gerçekten gururlanıyoruz. Biz her ne kadar Balık Haber, Balık TV olarak süreci takip etsek de insanlarımızın bu konuları daha iyi anlaması için elimizden geleni yapıyoruz. Bu noktada özellikle iç sularla ilgili size bir iki soru yöneltmek istiyorum.
Buyurun.
İç sularımızda çok ciddi balıklandırma faaliyetleriniz var. 84 milyon hedefiniz var şu anda.
Evet, hedefimiz var. Evet.
Efendim bu konuyla ilgili özellikle Bolu Gölköy'de en son bir sorun yaşandı biliyorsunuz. Sazan balıklarının ölümüyle ilgili. Evet. Bu konuda sizin bir çalışmanız oldu mu efendim?
Kirliliklerle ilgili biz karar verici merci değiliz. Bakanlığın bize aktardığı görüş bildirme konusunda veya olayı araştırma konusunda çalışıyoruz. Eğer kirlilik kaynaklıysa kaynağını belirlemeye çalışıyoruz. Bazen de viral kaynaklı olabiliyor bu tür ölümler. Ölümler üzerine çalışmalarımız var. Yani hekimlerimiz de var. Laboratuvar donanımımız da oldukça iyi. Çalışıyoruz ve sonuçlarını bakanlığımıza bildiriyoruz. Politikayı onlar belirliyorlar.
Aynen öyle efendim. Peki bundan sonraki çalışmalarınızla ilgili bilgi alabilir miyiz?
Şimdi kendi içimizde yaptığımız çalışmalar bizim için yeterli değil. Uluslararası çalışmalar da yapmalıyız diye düşünüyoruz. Avrupa Birliği ile, FAO ile ortak çok çalışmamız var. Bu uluslararası sulardaki payımızı da alma üzerine. Örnek veriyorum. Bizim Orkinos'taki kotamız 9.000 tonlardan 21.000 tonlara geldi. Bu genel müdürlüğümüzün, Balıkçılık Su Ürünleri Genel Müdürlüğü'nün bir başarısıdır. Ama bunda bizim de payımız var. Eğer bilimsel olarak o mecrada yoksanız, arenada yoksanız payınızı da alamıyorsunuz.
Aynen öyle.
Bu bağlamda da artık söz sahibiyiz. Avrupa Birliği'nde de söz sahibiyiz. Yaptığımız uluslararası projelerde de partner olarak artık aranan kurumlar arasındayız. Gurur duyuyoruz. GFCM gibi uluslararası örgütlerde lokal point olarak belirlemeyi bizi seçiyorlar. Yani enstitümüz olarak Akdeniz ve Ege'de hakim olmanın gururunu yaşıyoruz. Tabii devam edeceğiz, çalışmaya da devam edeceğiz. Eğitim çok önemli. Üniversitelerimizle diyalog halindeyiz. Bir arada olmaya çalışıyoruz. Artık bakanlığımızın ve kamunun duvarları yüksek olan, içeride ne yapıldığı bilinmeyen kurumlar gibi görünmesini istemiyoruz.
Daha şeffaf, daha hesaplayabilir ve
Bakanımızın da tavsiyesi ve bize gösterdiği yön doğrultusunda enstitümüzde vatandaşlarımızın kullanabileceği, özel sektörün, üniversite öğrencilerimizin, hocalarımızın kullanabileceği bir ofisimiz var. Onlar onların ofisi. Gelip çayınızı kahvenizi içip bizdeki herhangi bir uzmanı odanıza davet edip istediğiniz bilgiyi alabiliyorsunuz. Kapılarımız ardına kadar açık.
harika efendim. Fuarı genel olarak bir değerlendirme şansımız var mı?
Fuarda açık söyleyeyim, şöyle, biz bu fuarlara sürekli katılıyoruz. Pandemiden dolayı bir fuarın şeyi oldu, yani bir ara bir molası oldu.
Bir ara verildi.
Benim beklentim daha büyük, daha hareketli olmasıydı. Yem firmalarını göremedim. Yani yemdeki büyük bir sıkıntı var şu an. Yani protein kaynağını bulamıyoruz. Balık unundan aldığımız için de Karadeniz'deki özellikle hamsi, çaça üzerinde büyük bir av baskısı var. Ama yem firmalarını burada görememek beni üzdü. Büyük firmaları en başta. Onun dışında sektör teknolojik olarak bence çok çok ilerideyiz. Avrupa'nın tedarikçisi durumundayız. Şu an Avrupa bizim ürettiğimiz çupra ve levreyi yiyor. Almanya'da herhangi bir marketten gidip bir füme alabalık aldığınızda üzerinde bir Türk firmasının ismini görüyorsunuz. Sektörümüzle gurur duyuyoruz ama vatandaşlarımızdan daha fazla ilgi bekliyoruz. Balık tüketimindeki sınıfta kalmamızın işte 6,7 kilo, 6 veya 7 kilo seviyesinde olmamızın bir sebebi de bu ilgisizlik diye düşünüyorum.
Seviyesindeki.
Hedefimiz bu yönde de özellikle ilkokul çağından başlayarak gençlerimizi balık tüketimine yöneltmek olacaktır inşallah.
Bizim de efendim ana kuruluş gayelerimizin başında ülkemiz insanının daha çok balık tüketmesi, daha çok deniz ürünlerini tüketmesi yönünde gayretlerimiz var. Bu gayretlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ